Blok zinciri tabanlı bir ödeme işlemcisi olan FCF Pay, HSBC müşterilerinin Bitcoin ve seçili kripto para birimleri kullanarak ödemelerini yapabileceğini açıkladı. Devrim niteliğinde bir adım olarak blok zinciri tabanlı bir ödeme işlemcisi olan FCF Pay, HSBC müşterilerinin artık çeşitli kripto paraları kullanarak ipotek faturalarını ve kredilerini ödeyebileceklerini duyurdu. Şirketin yaptığı açıklamaya göre ise Bitcoin, Ethereum, Ripple, BNB, Doge ve Shiba şimdilik ödemelerde kullanılabilecek kripto paralar. Bu gelişme kripto paraları geleneksel finans işlemlerine entegre etmeye yönelik atılan bir dizi adımı izliyor. FCF Pay, Ekim 2022'de FCF Pay'in Visa kartının entegrasyonu aracılığıyla Netflix abonelikleri satın almak ve Amazon'da alışveriş yapmak için yine bu kripto paraları kullanıma sunmuştu. Şirketin blog yazısına göre bu ürün kullanıcıların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaklaşık 21 bin şirket ve hatta kamu yönetimleriyle kripto paralarla fatura ödemesine olanak tanıyacak. Şirkete göre bu girişim sadece kripto para meraklılarına değil, aynı zamanda Amerika'daki banka kullanmayan nüfusun ihtiyaçlarını da karşılayacak.